Herkese selam arkadaşlar. Ben Murat Arslan. Bugün sizlerle küçük bir İstanbul turu yapacağız. Şimdilik Karaköy'deyiz. Birazdan Sultanahmet Meydanı'na geçeceğiz. Rotamızda Süleymaniye var, Gülhane Parkı var, birkaç farklı daha yer var. Ara ara drone çekimleri yapacağım. Şimdiden herkese keyifli seyirler dilerim.
You always won every time you placed a bet. You're still damn good. No one's gotten to you yet. Every time they were sure that you caught.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Ayasofya'nın müzeden camiye çevrilmesi kararından dolayı drone çekimleri vesaire yapamıyoruz. Aynı zamanda içeriye de pek giremiyoruz. Birazdan size içeri göstereceğim, hatta şöyle göstereyim. Şimdi yeni rotamız Sultanahmet. Drone çekimlerine orada devam ederiz. Ayasofya kapalı olduğu için Sultanahmet'e çevirdik dedik rotamızı. Şu anda Sultanahmet'in içindeyiz. Gördüğünüz gibi bir restorasyon var. Şöyle göstereyim size. Normalde camideki, yani bu kubbeyi falan tutan 4 tane fil ayağı denilen şeyler var. İşte şurada gördüğün gibi. Bu fil ayaklarının yerine şöyle sıra sıra bir sürü kolon dikmişler. Şimdilik böyle, yani 2023 yılına kadar böyle olacağı söyleniyor. Hatta bu işte Eylül ayında sanırım bir kapatacaklarmış komple bir bölümünü. İyice restorasyon yapacaklarmış. Güçlendirme çalışmaları falan bitti tavanda. Şu anda işte yazılar var ya, bu hat sanatı, onların tekrardan restorasyonu söz konusu.
Quicker than they thought. You just turn your back and walk. You always said the cards will never do you wrong. The trick you said was never play the game too long. A gambler's share, the only risk that you would take, the only loss you could forsake, the only bluff you couldn't fake. And you're still the same. I caught up with you yesterday, moving game to game, no one standing in your way, turning on the charm long enough to get you by. You're still the same. You still aim high. There you stood, everybody watched you play. I just turned and walked away. I had nothing left to say. 'Cause you're still the same. You're still the same. Moving game to game.